14 Mayıs'ta gerçekleştirilen milletvekilliği seçim sonuçlarında Kahramanmaraş'tan 5 milletvekili çıkartan AK Parti kadrosu, Tekir Mahallesi'ne vatandaşlarıyla buluşarak seçim sürecinde verdikleri destekler için teşekkür etti. Tekir Seçim Ofisi önünde gerçekleştirilen programda Tarım ve Orman Bakanı, aynı zamanda AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Profesör Doktor Vahit Kirişci, mahalle başkanının özverili çalışmalarından dolayı teşekkür belgesi takdim etti. Burada açıklamalarda bulunan AK Parti 12 Şubat İlçe Başkanı Mücahit Kara, Tekir her zaman olduğu gibi bu süreçte de en çok desteği veren mahallelerimizden olmuştur dedi.
Tabii bir teşekkürü de özellikle Sayın Bakanımız ve heyeti bugün ona etmemiz lazım. Çünkü hem seçimden önce o gün sizin seçim ofisimizin açılışında o yağmurlu havada bizi yine coşkuyla karşılayıp seçim ofisimizi açmıştık. Sayın Bakanımız ona yine teşrif etmişlerdi. Bugün de burada ilçelere ziyaretinde ya biz Tekir'e bir ziyaret edelim, onları bir hasbihal edelim, teşekkür edelim diye sağ olsunlar düşündüler. Bugün aramızdalar. Size de Sayın Bakan ve heyetinize ayrıyeten yine teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Tuba Köksal da 28 Mayıs'ta Tekir gereken desteği yine gösterecektir ifadelerini kullandı.
Yani dün mitinge gelenler olmuşlardır belki, hani yollarda da gerçekten vatandaşlarımızın Cumhurbaşkanı'na olan sevgilerini görünce yani bu muhabbetin gerçekten Kahramanmaraş'a özel olduğunu düşünüyorum. Hani her yerde gerçekten hani gezdiğimizde görüyoruz ancak yani o bakışlarına baktığımda otobüste Cumhurbaşkanı ile böyle selamlaştıklarında o muhabbet apayrı Kahramanmaraş'ımızda. Allah daim etsin inşallah.
Amin.
Ben hani her şerde bir hayır vardır. Bu ikinci tura kalmasının da bu muhabbetin gerçekten katıksız bir şekilde hani buluşacağını düşünüyorum.